Evet arkadaşlar, Boran Oynuyor yepyeni bölümüne de hoş geldiniz. Bugün sizin için uzaylı ameliyatının tam çözümünü göstereceğim. Hucu çeneye bak. Kapa ağzını. Sinek kaçacak kapa. Gerçi uzayda sinek yoktur. Bugün ne yapacağız? Kaparsak ameliyatı yapacağız. O ne lan, bağırsak gibi. Hep bağırsaktan kopya aldım. Neyse. Sadece üstteki kemiği. Nasıl yani? Kafasını kesiyoruz, hiçbir şey olmuyor. Nasıl uzaylıysa artık. Ben kupersağımı istiyorum. Kupersak verin, başka bir şey istemiyorum. Cam kırıldı. Kupersak. Tamam. Kesemiyoruz. Zaten oraları da tam kıramadık. Çekiç falan olsa tam kırarsın. Var. Çekiç falan. Böyle kırılmış yerler böyle yeniden böyle vura vura kırabiliriz sanırım. Lök diye indirelim. Eli koptu. El gibi bir şey vardı, koptu. İçinde elini çıkartsa tabii hasta olursun. Adam gibi dursana. Öyle. Öyle. Oh. Oh my god. Ah. Çok güzel. Ah. Öldü ya. Öldü. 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 Tamam, problem değil. What a fun life. Kanka canım kola çekiyor. Biri bana kola getirsin. Evde kimse yok. Keşke kardeşim olsa, belki de bana kola getirdi. 7 2 6 1.
7, 2, 6, 1. Basmak gerçekten kolay değil. Benim kocaman parmaklarım var. Aslında çok da kocaman değil. Ama tabletimin ekranı nasıl desem küçük ya. Bir tablete göre baya küçük. Oo, yine Goblet Öf öf. İğrenç. Bu bazen kendi kendine kıpırdıyor. Öyle bir şey. Çok iğrenç bir şey. Bu hiçbir şey kesemiyor ki. Yani Naruto'daki alete benziyor o kadar. Yani bir bok kesemiyor. Bir şey kesemiyor bu. Oh ağzını yerim. Oh ağzını yerim. Hop. Bitti. Koy şunu şuraya. Hop. Bitti. Ameliyat bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bol bol abone olun. Bol bol beğenin. İyi günler, iyi oyunlar. Herkese görüşürüz. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Beğenin. Kanalımı beğenin. Daha yeni açtım. Tamam mı? Beğenin.